Merhabalar değerli izleyiciler. Evet, tam tatil havası diyeceksiniz. Bravo yani, bizi mi kıskandırıyorsun? Hayır, kıskandırmak için yapmıyorum ama bu tatilin çok güzel yerlerinden birindeyim şu anda. Kekova'da Hamidiye Zırhlısı'nın saklandığı savaş sırasında, yani düşmana görünmemek için saklandığı ve daha sonra çok büyük yararlılıklar gösterdiği Hamidiye Koyu'ndayız. Tabii Türkiye'nin gündemi hayli hareketli, hayli canlı. İşte şu anda müthiş bir zafer kazanılmış gibi anlatıyorlar. Evet, aslına bakarsanız bu tahıl trafiğini yönetiyor olmak Türkiye için önemli mi? Evet, önemli ama hani söyledikleri gibi Türkiye'nin başarısı Tayyip Erdoğan olmasaydı olmazdı falan, öyle değil. Yani o 25 milyon ton <clears throat> buğday çıkacak. Burada hani bir ara amirallerimizi 104 amiralin canına okumaya çalıştılar ya, vay efendim darbeciler diye. Halbuki onlar o Montreux Sözleşmesi'ni hatırlatmışlardı. İşte o gün o amirallere reva görülen o ağır, çirkin hareket şimdi bugün onların işlerine yarayan bir şey oldu. O Montreux Sözleşmesi'ne dayanarak ve güvenerek zaten böyle bir şey yapılıyor. Tabii yani bu olayla Türkiye şu anda dünyada çok konuşulabilir ama çok konuşulduğu başka konular da var. Özellikle Irak'ta meydana gelen olayla ilgili dikkatinizi çekiyorsa Türkiye'de çok az ses çıktı. Birkaç saray medyası işte tahrik edildi, komplo kuruldu falan gibi. Ama dün de söylediğim gibi dünya bize o kadar inanmıyor. Yani bu konuda çünkü Amerika'nın tavrı var, Birleşmiş Milletler'in tavrı var, bölge ülkelerin şeyi var, efendim tepkileri var. Hani şu anda biz nedense bizim şey İran'da İran, İran'da İran diye tutturmuş vaziyette ama yani bakalım bunun altı bana hiç de şey gelmeyecek gibi geliyor, iyi gelmeyecek gibi geliyor. Yani Türkiye'yi çok tehlikeli günler bekliyor. Şu sıra bu buğday koridoruyla önemli bir iş yapmış gibi Türkiye'de kamuoyu belki biraz örseleniyor, da etkilenmeye çalışılıyor ama göreceksiniz önümüzdeki günlerde tatsız olaylarla karşılaşacağız. Evet, aslında tabii yani şu anda Türkiye'nin çok ciddi sorunları var. Dediğim gibi çok tehlikeli günler de belki bizi bekliyor ama bugün diyorum ki hem bugün haftanın sonu, cumartesi günü daha keyifli olsun. Hatta belki pazarda hiç yeni video çekmem. Hani ben de bir gün tam dinlenmiş olurum. <laughs> Sizler de dinlenmiş olursunuz. Biraz kaldığım yer, turizm, onlarla ilgili birkaç şey anlatayım. Bir kere çok merak ediliyordu nerede kaldın diye. Bazı insanlar tanıdıkları için, yani çevre görüntüsünden ya da manzaradan tanıdıkları için işte Side tarafı mı diye soruyorlardı. Evet, Side'deydi. Side'de kaldığım çok güzel bir otel. 6. defadır geliyoruz. Eski Cennet Otel diye, motel diye bilinen ama şimdi Barut grubunun ki anlatacağım birazdan En iyi, en prestijli otellerinden biri. Orada kaldık. Çok güzel günler geçirdik. Şimdi diyorum ki Side görüntülerini biraz sizlerle paylaşayım. Yani Side çok enteresan. Görüntüleri bir izleyin. Ondan sonra ben söyleyeceğim. Evet, güzel görüntüler değil mi? Tabii ama sonuçta bir belgesel çekmiyorum ya da belgesel gibi anlatmayacağım. Side tabii antik bir kent, çok eski çağlara, milattan önce 300-400 yıllarına ve daha öncesine gidiyor. Yani Likyalılar var, Romalılar var, biz yani herkes var. Şimdi yanlış tarihte şey yapmayayım ama hani görüntülerde gördüğünüz şehir, yani şimdiki Side yerleşimi aslında tarihi eserlerin üzerinde ve birçok tarihi eser de şehrin altında kalmış. Çok güzel bir çalışma yaparak, ben burayı 40 yıl önce gördüğüm zaman böyle değildi. 30 yıl önce gördüğümde de böyle değildi. Ama şimdi çok güzel bazı yerlerin üzerini camla kapatmışlar. Hem üzerinde geziyorsunuz, hem şehrin içi kullanılmış oluyor, hem de insanlar tarihin üzerinde geziyorlar. Bence bu tabii çok önemli bir hizmet. Hakikaten bu konuda çok başarılı çalışmalar yapmışlar. Şimdi de gelelim kaldığım otele. Efendim kaldığım otel dediğim gibi Cennet Otel'di. Barut Akantus diye geçiyor ama bilinen Cennet Otel. Barut ailesi çok ilginç bir aile. Girit'ten mübadele, 1923'teki mübadelede ailenin büyükleri gelmişler. Aslında işleri şey değil, yani bir kısım toprakla uğraşmış ama bugünkü bu otellerin sahibi baba, en büyük baba, yani büyük baba diyeceğim. Aslında terzilik yapıyor. Fakat 1930'larda, 40'larda şunu keşfediyor. Ya turizm diye bir şey var. Hele savaş sonrası. Ya bu turizm enteresan diyor. Ve turizme yatırım yapmayı düşünerek ilk işte pansiyonculukla başlıyor. Arkasından derken işte bu cennet, motel, Çok seviliyor, tutuluyor. Bugün sadece Side'de 7 otelleri var. Başka yerlerde de var. Antalya'da göbeğinde otelleri var. Hakikaten başka iş yapmadan sadece turizmden kazanan ve bunu hakkıyla yerine getiren bir aile. Şimdi bir otelde şöyle bir hem içeriden yani hem içeriden dışarıya hem de dışarıdan binalara, bahçeye doğru bakışı şöyle bir izleyelim. Sonra bir de Girit Müzesi'ni gezeceğiz ve bugünkü sohbetimi bitiririm. Şimdi tabii kaldığım otelin sahibi Barut ailesi aynı zamanda Side'ye de gerçekten çok önemli hizmetler yapmışlar. Bir kere buradaki tarihi dokuya çok büyük sponsorluklarla destek olmuşlar. Hani bu şehrin yeni görünümü, bu cam mekanların altında tarihin görünmesi, Apollon Tapınağı'nın etrafının temizlenmesi ve çok muhteşem görsel hale gelmesi ve müze olarak kullanılan o bütün sit alanının tarihi eserlerin bulunduğu bölgenin restorasyonuna önemli katkılarda bulunmuşlar. Şimdi Apollon Tapınağı'nı şöyle bir görelim. Birlikte izliyoruz. Evet, gerçekten tabii görüntüler çok güzel. Yani bir tarihin içinde yaşamak, hem de böyle birkaç bin yıllık tarihin içinde yaşamak çok güzel. Şu anda bulunduğum yerde yani 4-5 bin yıllık bir tarihin aslında yaşandığı bir yer. Birazdan Kekova'nın diğer koylarını da gezeceğim. Ama hani öncelikle buradan durduk ve dedim ki ben önce bir sohbetimi hazırlayayım. Ve bugünkü tabii daha çok turistik amaçlı oldu biraz. Hani bir nevi turizme de hizmetimiz olmuş oluyor. Şunu söyleyeceğim son olarak da gene Girit'ten gelip Side'ye yerleşen ailenin yine Side'ye kazandırdığı bir Girit kültür evi var. Orada gerçekten tüm bölgenin tarihini öğrenmek isteyen şöyle bir 10 dakikalık gezip Etrafına bakınsa bile oradaki nasıl bir tarihin içinde yaşadığını anlıyor diyorum. Bir de o bölümü izleyelim. Ve geldik bugünkü sohbetin de sonuna. Ve şöyle bulunduğum yeri bir göstermek istiyorum. Dediğim gibi Hamidiye koyundayız ve şu etrafta gördüğünüz işte Türk bayraklı yer. Hamidiye zırhlısı meşhur hani Osmanlı'nın en önemli gemilerinden. İşte bu burada saklanıp düşman donanmalarına kök söktürdüğü yer. Evet, dediğim gibi hani bir nevi turizme hizmet olmuş olsun diye böyle bir sohbet yaptım bugün sizlerle. En azından görüntüler herhalde çok güzel. Çevre çok güzel çünkü. Pazar günü muhtemelen ben de diyorum ki siz de tatil yapın. Bu sefer ben de bir tam tatil yapayım. Pazartesi sabahı tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.